Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bu seferki videomuzda DOOGEE S doksan sekiz Pro'yu tanıtacağız. Daha önce tanıtımını yapmıştım da e, bu da öyle denk geldi. Bu da aynı ikinci el bir cihaz. E, şöyle arkadaşlar başlayalım isterseniz hemen. Cihazımız I P altmış sekiz, I P altmış dokuz, M I L S D sekiz yüz on sertifikasına sahip. E, köşelerimiz kauçuk, yanlarımız e, alüminyum çerçeve, arka tarafta kauçuk kaplama arkadaşlar. Şöyle ekranımız Corning Gorilla Glass'la korunuyor. Yan tarafımızda e, parmak izi okuyucumuz, açma kapama tuşumuz, ses açma ses kısma tuşumuz var. Bu tarafta da şöyle gördüğünüz üzere bir tane butonumuz var. Uygulama atayabildiğimiz. E, burada da sim kart yuvamız, hafıza kartı vesaire onlar mevcut. Önde on altı megapiksellik bir kameramız var. Full H D video kayıt olanağı sunan. Burada kırk sekiz megapiksellik bir ana kameramız, L E D flash'ımız yanında. Burada termal kameramız. Burada da gece görüş kameramız var. yirmi megapiksellik, yanında da kızılötesi iki tane e, şeyimiz var, L E D'imiz var. Cihaz hem termal hem de gece görüş destekleyen bir model arkadaşlar. Bu arka kameranın videosuna bir bakalım. Şöyle yapayım. Ön, ön kamera Full H D de arka kameranın e, video çözünürlüğünü hani tam bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar bu cihazın arka kamerası iki megapiksel. Pardon, iki K çözünürlükte. iki megapiksel diyorum. iki K çözünürlükte. Armor on birde dört K'ydı. Bunda iki K var. Şurada e, termal kameramız var. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle elimizi elimi koydum. otuz dört derece olarak gözüküyor. Bu şekilde. Termal kameramız sorunsuz çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı, problemi yok. Şuradan gece görüşe geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gece görüşümüz de böyle. O da gayet net, gayet güzel. Ee, ekranımız arkadaşlar çok canlı, güzel yani kaliteli bir ekranımız var. Cihaz iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızaya sahip arkadaşlar. Bunun haricinde de sekiz gigabayt RAM'imiz var. Cihazda Helio G doksan altıda işlemci var. Şimdi şöyle yapalım. Bir de sesine bakalım bunun. Şöyle hatta şuradan açalım bir saniye.
Pardon, burada yukarıdaymış. Şurada. Gayet yüksek bir sesimiz var arkadaşlar. Sesi gayet cihazın yüksek. Arkadaşlar cihazımızın e, batarya kısmına gelecek olursak, e, batarya kısmı da altı bin miliamper batarya var. otuz üç watt kablolu şarj desteği var. O çok iyi bir özellik. Yani otuz üç wattı desteklemesi gerçekten çok iyi. Onun, onun haricinde de on beş watt kablosuz şarj desteğine sahip cihazımız. Ben şöyle bir kez daha şöyle yanlardan göstereyim. Böyle üç yüz yirmi gram ağırlığı var cihazımızın. Ele güzel oturuyor. Yani öyle çok şey değil. Zamanla zaten alışırsınız. Şurada bunun tıpası yok. Tıpası kaybolmuş. Normalde tıpası var. Hani bu şekilde suya sokmayın. Ee, muhtemelen oradan alabilir. Yani Armor on birde o yoktu. Ama o ona göre ayarlamış. O geçirmiyor. Belki bunda da belki sıkıntı olmayabilir ama gene de yani böyle tıpası olmayan e, cihazlarda suya sokmayın. Hani darbeye marbeye vesaire onlara dayanıklı da, ya da kafa tarafını sokup hani su altı çekim yapabilirsiniz. Onda sıkıntı olmaz da ama burasını yani kapatmak lazım. Buraya bir şey ayarlanabilir. Bende bir vardı daha önce. Oraya böyle e, nasıl diyeyim, köpük gibi bir değişik bir şey kullanmıştım. Hatta o şekilde de suyun içine de sokmuştum. Bir malzeme kullanmıştım da oraya uydurmuştum. Kapatmıştım ka- tamamen. Şarj yaparken çıkarıyordum sadece. E, kayıptı o. Yani öyle kullandım. Suda geçirmedi yani. O şekilde bir şey de ayarlanabilir ama yok suyla çok su altında video falan çekmeyeceğim diyorsanız zaten e, gerek de yok. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kılıfını da oturtturalım. Yani bu da güzel. Yani kılıf da yanında geliyor. Şöyle. Yani hem termal hem gece görüşü, yani ikisi bir arada. Gerçekten çok iyi bir şey. Yani böyle hepsi bir arada olması gerçekten iyi. E şimdi mesela bazı cihazlarda artık e, kamp lambaları falan var. Ondan sonra projeksiyon bu Unihertz'in modellerinde var. Tank modellerinde. Ya mesela koysalar termali, geceyi hepsini bir araya. Ondan sonra bir de kamp lambası, yüksek bir ses, e, projeksiyon. Çok güzel olur. Ya ama işte hepsini bir araya getirmiyorlar. Yani hem termalim olsun hem gece görüşüm olsun diyorsanız bu cihaz gerçekten biçilmiş kaftan. Yani kamerasına da bakalım. Şöyle yapayım. Kameraya da bakalım. Ben kamerayı açmadım da daha önce denemiştim kamerasını da. Kamerası da gayet güzel. Ultra net görüntü şöyle demiş. Görüyorsunuzdur herhalde. Evet.
Güzel yani arkadaşlar, kamerası da güzel. Yani e, şey değil, kötü değil. Yani çok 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 iyi diyemem. Ama işinizi fazlasıyla görür. Yani hem termal hem gece görüş hem de kendi kamerası işinizi fazlasıyla görür. Yani çok böyle aşırı pahalı olan bir model de değil. Çünkü hem termal hem gece görüş olup da şu anda birkaç model var. Onlar bayağı bir pahalı. Onlara nazaran bu gayet iyi. Hem onlara nazaran bir de hafif. Yani onların bataryaları da daha yüksek. O konuda mesela Raptor modeli var. Ee, hem termal hem bir tane daha vardı. Tam hatırlayamadım. Onlar batarya da büyük olduğu için daha ağır ama bu daha güzel. Hem kılıfıyla falan da güzel kullanabilirsiniz. Ele de oturuyor. Ee, tavsiye edebileceğim bir cihaz. Ee, bu cihazla alakalı söyleyebileceğim başka da bir şey yok arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.